Arkadaşlar merhaba. Bozuldu sandığımız saç sakal kesme makineleri. Bunu kendimiz basit şekilde tamirini yapabiliriz. Bu aslında bozulmamıştır. Şimdi bunların iki çeşidi var. Biri ıslak kullanılabilen, yani su geçirmez olanlar. Onlar zaten açılmaz. Çoğu açılmaz. Diğerleri açılıyor. Şöyle açıyoruz. Şimdi kullanımdan sonra, her kullandıktan sonra uçta veya içinde kıllar kalır. Bunları şöyle bir fırça yardımıyla temizliyoruz. Temizledik. Yine makine çalışmıyor. Çalışmıyorsa makinemizin motoru var şurada. Bakın. Bu. Bu takılmış olabilir. Makine kendini korumaya almış olabilir. Tıkanmadan dolayı. Bunlarda öyle bir özellik var. Şu motoru hafif çeviriyoruz. Tıkanma varsa açılsın. Arkasından motorun kesme kısmına verdiği burada parça var. Sağa sola verir bunu. Bunu elimizle hafif oynatıyoruz. Şöyle bakın. Parmağımızı koyup oynatıyoruz. Açılması için. Şu parçayı sağa sola. Bu arada kıllar kalmış olabilir. Motorun gücü yetmez buna. Bunu da bu şekil açtık. İçinde kıl falan kalmadı. Arkasından bunu birkaç kullanımda yağlamak gerek. İnce makine yağı var. Bunu açalım. Çok hafif yağlayalım şu ağzını. Ki iki metal birbirine sürtünüyor. Hem keskinliğe gitmesin. Evet, yağladık. Birazcık beklesin. Bekledikten sonra fazla yağ sileceğiz. Sildik. Bakın çok fazla yağ kalmayacak. Bu da kılı tutar. Yine oynatalım burayı hafif. Bakın çok rahat çalışmaya başladı. Arkasından makinemizi takıyoruz. Taktık. Tekrar silelim. Şimdi arkadaşlar bu normalde pil tam dolmadan çalışmaz. En az 6-8 saat şarjda kalacak. Işık sönecek ondan sonra. Ve ben fişte takılı olarak kullanıyorum. Fişi takılı olarak. Çünkü motorun gücü yetmiyor. Çok küçük bir pili var içinde. Bataryası var. Fişini takıyoruz ve kullanıyoruz. Bu şekilde kullanıyorum.
Bakın. Pili bitmiş bir kullanmaya. Çalışmıyor. Çalışsa da çok yavaş çalışıyor. Bunu tam şarj edip ondan sonra kullanmakta fayda var. O zaman normal çalışır. Hiç de takılı olarak. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.